Başarır'ın tepkisi var sevgili izleyenler. Emekliye yirmi bin lira maaş önerenler aldığı bunca maaşın hakkını verip de şurada oturamıyorlar diyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir ilk. yirmi üçüncü dönemden bugüne kadar yaklaşık yirmi yıldır ilk kez bu meclis iktidar sıralarının burada vaziyet etmediği için yoklama alınamadığı için kapandı. Dört gün üst üste. Bu tarihte bir ilk. Yaparsa A K P yapar. Madem emekliye değer veriyorsunuz, madem bu yasalara bu kadar önem veriyorsunuz, neden buraya gelmiyorsunuz? Emekliye yirmi bin lira maaş önerenler aldığı bunca maaşın hakkını verip şurada oturamıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi grubu, muhalefet her şeye rağmen burada buraya gelmeyenleri halka şikayet ediyoruz.
Milletin vekilinin, milletin seçtiği vekillerin görevi Millet Meclisi'nde olmak ama olmuyorlar. Toplantı yeter sayısı bulunmuyor, genel kurul kapanıyor, sonra diyor açılacağız, sonra yine kapanıyor. Dört kere dün kapanmış. Mecliste olmayı hani şov yapmak olarak da addettikleri için Cumhuriyet Halk Partisi mecliste nöbete devam ederken hayır, şov yapmak istemiyorlar herhalde. Tam sokakta biraz şov yapın. Hani halkla karşı karşıya gelin, bir sorun bize. Nasılsınız deyin, bir tokalaşın. Bir şey yapın. O da yok. E, C H P nöbetteyken onlar uykuya çoktan geçmiş oluyorlar belli ki, ama bari yeterli sayıya ulaşılsın da genel kurul çalışabilsin. O da yok sevgili izleyenler. Ha, ama maaşı var mı? Maaş var. Orada bir sıkıntı yok biliyorsunuz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi e, meclisi terk etmeme eylemi bu gece de devam etti. Geçtiğimiz gece oluyor artık. E, Murat Emir, meclisin görevi emeklinin sesine kulak vermektir diyor ama yine C H P'den pek çok milletvekili de Grup Başkan Vekili Murat Emir'le birlikte orada nöbetteydi.
Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubu olarak genel kurulda nöbet tutmaya devam ediyoruz. Emeklilerin yok sayılmasını, onların açlık sınırının çok altında bir aylık taban gelire mahkum edilmesini asla kabul etmiyoruz. Onlar için buradayız, bekliyoruz. Onlar için yeni bir kanun yapmayı ve en az asgari ücret düzeyinde bir emekli maaşı yapmayı bekliyoruz. A K P grubunu, M H P grubunu da bekliyoruz. Bu Millet Meclisi'nin görevi emeklinin sesine kulak vermektir. Bunun için buradayız. Plan Bütçe Komisyonu'na Perşembe günü bir yasa getirecekler.
Ve bin liralık bir artışla taban aylığı yirmi bin lira yapacaklar. Adeta alay ediyorlar. Harçlık veremeyecekleri bir parayı emekliye reva görüyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz, direnmeye devam edeceğiz. Bunun için bütün arkadaşlarımız burada sabaha kadar bekleyeceğiz. Diğer arkadaşlarımız gelecek. Burada nöbette devam edeceğiz. Çünkü bu genel kurulun görevi emeklinin, işçinin, yoksulun sesine kulak vermektir ve onların derdine derman olmaktır. Sayın Veli Ağbaba'ya sözü veriyorum.
Perşembe günü Plan Bütçe Komisyonu'na bir komedi geliyor. bin T L zam veriyorlar emeklilere. Ben buradan emeklilere bir çağrı yapmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi sizler için günlerden beri gece gündüz nöbet tutmaya devam ediyor. Bu mücadeleyi en üst perdeden sürdüreceğiz. Ancak sevgili emekliler, size hakaret edenlere karşı, sizi çocuklarınıza, torunlarınıza mahcup edenlere karşı, sizinle dalga geçenlere karşı hepinizi ayağa kalkmaya, Perşembe günü sokakta olmaya, alanda olmaya davet ediyorum. Lütfen korkmayın. Sizin yaşamınızla oynayanlara, sizin hayatınızla oynayanlara, sizi yokluğa, yoksulluğa mahkum edenlere karşı lütfen sesinizi yükseltin. Unutmayın, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi neyi istiyor? Tüm emekliler için intibak yasasının çıkarılmasını istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi seyyanen zamı istiyor tüm emekliler için. Sadece en düşük emekliler için istemiyor, tüm emekliler için bunu istiyor. Emeklileri mağdur eden kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır, A K P milletvekilleridir, A K P iktidarıdır. Onun için adres belli, kimin mağdur ettiği net belli. Tüm vatandaşlarımızın bunu böyle bilmesini istirham ediyorum.
Bir nezaketsizlik sezdiniz mi sevgili izleyenler? Hani böyle bir hakaret dili vesaire. Bakın kaçıncı gün uyumuyorlar, mecliste duruyorlar. Ama ne diyor A K P'li Yenişehirlioğlu? Meclis siyasi şov yapma, polemik üretme, hakaret diliyle gündem oluşturma hakkına sahip değilsiniz diyor Cumhuriyet Halk Partililere. Şov yapmayın, hakaret dili kullanıyorsunuz. Şimdi deminden, yani yayın başladığından beri iki saati buluyor artık. E, meclisten yansıyanları verdik. Var mı hakaret görüyor musunuz? Şov görüyor musunuz? Ben merak ediyorum gerçekten. Bakan Işıkhan'ın ne dediğini zaten ekrana getirdik. Meclisi terk etmeme eylemine o da şov yapıyorlar dedi. Onlar gitsinler önce belediyelerin S G K borçlarını ödesinler dedi. Emekliye zam yapamama nedeni doğru düzgün. Hani açlık sınırının altında yaşamamızın, çoğumuzun yaşamamızın sebebi C H P'li belediyeler mi? A K P'li belediyelere de seslenin S G K borçlarını. S G K borçları nasıl ödeniyor biliyoruz zaten, değil mi? Hani taksitlendirmeler, işte ötelemeler vesaire. A K P'li belediyelere de söyleyin.
Bir şov yapmadır, alıp başını gidiyor sevgili izleyenler. Şu özellikle hani demek ki ben şöyle düşünüyorum. Demek ki bu konuşulmuş. Biz C H P'ye diyelim ki şov yapma. Hani Sayın Bakan da e, Sayın Vekil de aynı şeyi söyleyince herhalde bu anlaşmalı olarak bu cümleler kuruluyor diyorum. Saadet Hanım diyor ki televizyondan yayın izler gibi izliyoruz sizi. Arka plan ekiplerinizi de nezdinizde kutluyorum. Merdan Bey'i göreceğimiz günler yakındır diyor. Çok haklısınız. Ben de buna inanıyorum. E, tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Burada Berfin ve Birgül var biliyorsunuz ki. Onlar zaten <laughs> onlar zaten hep buradalar. Her yayında biz birlikteyiz. Onların da size sevgileri var. Feyzi kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz demiş bir kere daha süper chat mesajıyla. Yine bakacağım yorumlarınıza. Tabii tepkiler de var. Pek çok tepki de var. Eşit oranda yeterli artış izleyenler var. Candaş Bey gelmiş, hoş gelmiş. on bin gün prim yatırana da üç bin altı yüz gün prim yatırana da aynı oranda artış istiyoruz demiş. Şimdi yine bakacağım yorumlarınıza sevgili izleyenler. Ee, Dilek İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun eşi. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun o tutukluluğunun üç yüzüncü günü. üç yüz gündür tutsağım ancak saraylarda yaşayanlardan çok daha güçlü ve özgürüm dedi ya Ekrem İmamoğlu. Şimdi Dilek İmamoğlu'nun konuşmasının diğer bölümünü de ekrana getirelim. Bu karanlık geçecek diyor. üç yüz gün boyunca Ekrem İmamoğlu'nu unutturmak için uğraştılar ama olmadı diyor.
üç yüz gün boyunca uğraştılar, didindiler. Her geçen gün operasyonlara devam ettiler, ediyorlar. Özgürlüklerinden mahrum bıraktıkları, hücrelere hapsettikleri, koğuşlarda yerlerde yatırdıkları insanları iftiraya zorladılar. Bir yandan da birileri hak ihlallerini fırsata çevirip İ B B borsasını yarattı. Basında birbirinden temelsiz, çirkin ve kasıtlı iddialar dolaşıyor. Bu iddialara yanıt veren tüm kanallar yasaklanıyordu. Devletin kanalı T R T'de yalanlar yayınlanıyordu.